Evet, WhatsApp konuşmalarında yedekleme nasıl alınır? Öncelikle WhatsApp açıyoruz. Sohbetlere geliyoruz. Sohbetler. Hemen gördüğünüz gibi sohbet yedeği var. Telefonunuz iPhone'sa yedekleme iCloud'a alınır. Android bir telefonsa onda yedeklemesi diğer videomuzda size gösterdim. Şimdi burada yedekleme otomatik olarak biz işaretledik. Otomatik yedekleme günlük, haftalık, aylık ya da kapalı yapabilirsiniz. Yüksek veri ücretlendirmelerini önlemek için telefonunuzla bir Wi-Fi ağına bağlanın veya iCloud için hücresel veriyi devre dışı bırakın. Şimdi bu yedeklemeyi yaparken mutlaka Wi-Fi ağına bağlı kalın. Eğer Wi-Fi ağında bağlı değilseniz hücresel açıkken bu yedeklemeyi yaparken telefon faturanız çok gelebilir. Onun için burada belli zamanlarda kendiniz yapabilirsiniz. Kapalı yapıp daha sonra Wi-Fi ağına bağlandığınız zaman, internete bağlandığınızda günlük yapabilirsiniz. O zaman hemen yedeklemeyi yapar. Burada gördüğünüz gibi ne yaptık? Otomatik yedekleme günlük yaptık. Videoları dahil et ya da etmeyebilirsiniz de. Yedekleme yaparken sadece sohbetler ve fotoğraflar yedekleyebilir. Bunu kapatırsanız. Videoları dahil eti kapatırsanız sadece sohbetler, konuşmalar, ses kayıtları ve fotoğrafları yedekleme yapar. Bu tuşu açarsanız videoları dahil eder. Yedeklemeyi bu şekilde yapıyorsunuz. Bu yedeklemeyi her zaman yaparken internete bağlı olmanız gerektiğini unutmayın. Yoksa hücresel verideki internetinizden çok fazla harcar. Teşekkürler, iyi günler.